O. Ben, ben vereyim Sezer'e onu geçsin.
Ay hadi hadi görüşürüz.
Kedi, kedilere dikkat et tamam mı kahveciğim?
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Kediler var bizim burada bir sürü. Dikkat et. Gel al Sezer'cim. Çok teşekkür ediyorum.
Ay ama çok tatlı. Ben çok istiyorum ama çocuklar biraz büyüsün.
Neyin o? Şarkıyı da sevdi aslında.
Çok uslu ya, çok uslu.
Hav hav çok uslu. Evet, bütün buradan hayvan severlere de sevgilerimizi yollayalım.
İletiyoruz.
Yani herkese.
Evet, barınaklarda sahiplenilmeyi bekleyen onlarca, binlerce canımız var.
Evet.
Siz de eğer sahiplenirseniz gerçekten bir cana yuva olmuş olursunuz. Böylelikle de bir sosyal sorumluluk projesi gibi konuşmuş olduk. İyi ki geldi kahve.
Evet, en azından bu mesajı da verdik. E, Eymen de şu an Kıbrıs'ta özlemiştir, onu görmüştür.
Ay şunun tipine bak.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben daya, ben çocukları da böyle ısırarak seviyorum. Yani kusura bakmayın, köpekleri de böyle yani.
O yüzden dördüncü gelebilir diyorsun.
Sus, Allah korusun, Allah isteyene nasip etsin.
Tamam. <laughs>
Sen ikinciyi yap, ben o zaman belki senin imkansıza yakın, benimki daha fena.
Oldu. Peki. En azından senin olsun inşallah.
Neyle devam ediyoruz? Ha.
İnşallah, <laughs> inşallah.
İnşallah. Nereden nerelere geldik?
Allah isteyene nasip etsin. Peki Saba Tümer'in bir açıklaması vardı.
Amin. Bakabilecek.
Onu da konuşalım biraz.
Ne olmuş Sabah'a?
Erkeklere eğitim verelim mi demiş, bir şey demiş.
He.
Ne demiş, gelin birlikte bakalım.
O kadar haklı ki. Evet.
Çok doğru söylüyor. Tartışmaya açık bir cümlesi yok.
Ama bu şey gibi değil mi? Eski İstanbul beyefendileri gerçekten hani böyleydi ya, kapıyı açardı vesaire. Acaba yeni gelen kuşak mı hani e, çok daha rahat?
Ben şöyle söyleyebilirim. Yani kendimle alakalı şurada şu söylemek istiyorum. Ben lisede okurken bizde adab münaşeret dersi vardı. Sanırım o bizden sonra kalktı.
Ben şu an var mı bilmiyorum.
Bizde vardı, bizde bildiğin bu şey var, bizde vardı.
Ben hiç bizde yoktu.
Çatal bıçak masada nasıl olur?
Sen kaç doğumlusun?
Aa.
seksen bir. Bizde vardı.
Aa,
Aa.
Ben Bakırköy'de okudum. Lisede vardı bizde ders.
Senin ne güzelmiş lise.
Bizde vallahi Bakırköy'de böyle bir dersimiz vardı.
ne
Bende hiç yok.
Biz böyle şey gibi karşılıklı hocamız vardı böyle.
güzel, bende de yoktu.
Konuşmamızda kim ilk başlar, kadın söze başlar. Böyle bizi çift yapardı, konuştururdu.
Aa.
Masası, tabii bizde böyle bir ders vardı. Çok net adab münasebet dersi vardı bizde.
Bence olmalı.
Bizden sonra kalktı herhalde.
Kesinlikle olmalı.
Olmalı.
Yani benim dönemimde okuyanlar, benim arkadaşlarım şimdi bana mesajlar çok iyi bilirler yani. Bizde vardı bu ders.
Eskiden bir kadın arabadan inecekken beklerdi gerçekten dediği gibi.
Kapıyı açarlardı.
Erkek kalkar arabadan iner, sonra hanımefendinin kapısını açardı. Ya da bir restorana gittiğin zaman, hayır yani hayır restorana gittiğin zaman sandalyesi çekilirdi, bir şey olurdu.
Yani kalkmasana bir doğrulur, hareket yapardın yani, kibarlıktır. Tabii.
Yani bir şeye ihtiyacın var mı denirdi. Şimdi neredeyse biz yapacağız her şeyi.
Şimdi şey oluyor ya, mesela yemek yiyoruz. Mehmet senle yemeğe çıktık. Bak al telefonu, nerede telefon?
Evet.
Bak ikimiz de böyleyiz.
Evet.
Hmm.
Şimdi iş ona döndü.
E yani anladın mı?
Yani.
Birbirimizin yüzüne bakmıyoruz ki.
Biz mesela şimdi dersten aklımıza geldi. Gerçekten biz okulun merdivenlerinde kadın erkek ilişkilerinde beraber ayağa kalktıysanız ben önden yürürüm, o arkadan gelir falan. Şimdi hep ben bu dersler şimdi söyleyince dersler hep kafamda
İşte bak.
Şimdi trafikte kavga ettiğimi düşün bir erkekle.
canlanmaya başladı.
Bana beyzbol sopasıyla gelebilir yani.
Şimdi ben anlamıyorum, bir kadına karşı bir öyle şey var böyle, hani kadın erkek şeyine bakmadan böyle bir bayağı hararetli şeyler, cevaplar
Evet. Sabah da
O dengeyi kaybettik.
veriliyor.
senin zamandan herhalde.
Evet, büyük ihtimalle dur.
Yani senin liseden e, birileriyle hani sevgili oldu zamanında falan, <laughs> anladın mı?
Olabilir. Ama benim ya benim de ben de şeyden yana çok şanslıyım.
Ondan sonra.
Ben o dersi görmüşüm. Hani ilk zaman ilk gördüğüm zamanı hatırlıyorum da ya böyle ders mi olur diyordum ama sonra
Vay be, ne güzelmiş.
iki bin yirmi üçten beri, yani iki sene önce seçmeli ders olarak müfredata girmiş bu ders.
işime çok yaradı. Benim derslerim zamanımda vardı.
Bence kimse seçmiyor ama.
Kimse seçmiyor.
Vallahi kimse seçmiyor.
Benim zamanımda vardı diyorum ya. Hatta hiç iki sene gördüm ben o dersi.
Ya ilk annelere iş düşüyor.
Tabii.
Kadınlara nasıl davranacaksın?
Kesinlikle. İlk eğitim ailede başlar zaten.
Ee, tabii ki anneler nasıl yetiştirirse gerçekten öyle gidiyor bu iş.
Aynen.
Sonra tabii okulda çevreden aldığı, e, gördüğü şeylerle bozulabiliyor.
Destekliyor onlarla.
Ama anne bu işin kilit ismidir.
Kesinlikle.
Anneler de şöyle, kendime de aynı şeyi söylüyorum. Kız erkek yetiştirirken birbirinden farklı yetiştirmeyeceksiniz.
Tabii.
Paşam oğlum, işte sen bardağını kaldırma.
Heh.
Aman kızım sen kalk tabağını bulaşık makinesine koy. Aman oğlum kıpırdamasın. Hadi kızım oğul abine bir bardak su getir.
O eskiden de ama ya.
Ay yapan hala çok var.
Hala var mı?
Yani en azından çok azalmıştır da yani
Hala çok var.
Aman.
eskiden tabii ki vardı.
Çok var.
Hele ki erkek evlat olduğunda o yapar, o da
Çok var.
Vallahi ben masa bile
olur.
Bakın şöyle gerçekleri konuşalım.
sildiririm.
Hala erkek çocuk için sıkıntı yaşayan aileler var. Şimdi yokmuş gibi davranmayalım.
Oo.
Hani çocuk gelin gerçeği maalesef var. Erkek çocuk doğurmayan, ya eskisi kadar tabii ki değil.
Hani eskisi kadar çok değil ama yani. Tamam değil ama.
Artık biraz da gelişelim. Artık biraz gelişelim ama bunların yok olması lazım.
Şeyde var ya, kral kaybederse de ço- e, adamın erkek çocuğu olmuyor diye kız çocuklarına kötü davranıyor ve en sonuncusu erkek diye bekliyor, kız oldu diye nefret dolu.
Evet.
Mesela hani senaryoda da böyle bir
Peki ama bak şöyle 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 bir
Evet.
şey var.
durum var. Bak işte bu algı niye değişmiyor biliyor musun? İşte bu dizilerin de etkisi var. Sen onu gösterirsen insanın aklına tekrar geri getiriyorsun.
Normalleşti.
Bence evet normal.
Normalleşiyor.
Bence işte bak buradan ne diyorum? O dizilerin de etkisi var. Bazı şeyleri istemiyorsak şikayetçi olduğumuz durumlar bunları göstermeyeceksin. Bazen şöyle bir şey var. Yanlış olduğunu gösteriyorsun tamam ama bu yanlışlığı doğru alan da var. Öyle olması gerektiğini düşünen de var.
Oraya geleceksek senin o örneğin hep aklıma geliyor. Hani çocuk sahibi olamayan komşudan falan onları
Ha.
Ya onları ya diyorum ya
görüyoruz ya hep.
Esra Erol da evet olmuş o.
işte mesela R T Ü K bence önce bunlara şey yapmalı yani bu tarz şeyleri biraz engel engellemeli, tıraşlamalı.
Yani şöyle, her yıl bir uyarı yapılıyor. İşte göz atacağız, ele atacağız diye ama gerçekten biz bunları izliyor muyuz? Hepimiz, yani şu an bizi izleyen seyircilerimize sesleniyorum.
Evet.
Şahit misiniz? Şahidiz <laughs> yani.
Şahsen.
Şahidiz.
Resmen.
Evleniyor gibi olduk şu an.
Yani onlar gelene gelene kadar değil mi neler var
Ya neler var
Evet.
yasaklanması gereken.
Evet.
yani, anladın mı? Dizilerde gerçekten bir bakıyoruz. İşte amca yiyen, e, amcanın işte e, sevgilisiyle diğeri. Hani bunları artık o kadar görüyoruz ve Allah korusun normalleştirmeye başladık
İşte bazen işte
Evet.
ki.
göstermeyeceksin ki unutulsun. Şimdi böyle şöyle düşün mesela Kral Kaybedersin o dizide işte o bölümü hiçbir zaman göstermemelisin.
Belki de. Ama gerçek hayatın uyarlanmış.
Gerçek hayattan uyarlan ama her şeyi de gerçekçi gösterirsen sonra sonuçlarına da katlanıyorsun.
Ama işte bunların da denetimini yapacak olan biz değiliz.
Değiliz tabii ki değiliz. Biz
Biz değiliz.
Benim.
burada sadece nacizane, <laughs> nacizane yorumumuzu yaptık yani.
Evet.
Ben geçen bir diziyle ilgili yorum yaptım.
Sen ne çok dizi seyrediyorsun bu arada.
Gerçekten öyle tesadüfi dizinin, dizinin e, final kararı alınmış. Ya, üzüldüm ayrıca, yani tabii ki o kadar emekçi var, çalışan var ama yani gerçekten hani Bazı senaryoları da böyle insana salak gibi de yani salak yerine koymamak lazım.
Bir magazin <laughs> sitesi şey yapmış.
Vallahi.
Ece bunu izliyorsa bu da biter diye. Bak onu gördüm.
<laughs> O yüzden koymayacağım.
<laughs>
Bayılıyordum. Gerçi
Ama
O yüzden
nazar mı artık nedir bilmiyorum.
ama hayır hayatım, senaryo o kadar komikti ki o yani piyasa dizisinden bahsediyorum. Gerçekten kaldırılmış ama ge- yani o kadar da kıymetli oyuncular var ki hani
Kaldırılıyor değil mi o?
ne, ne, ne öyle çok böyle baba listeler, isimler gördüm kalkan ben.
bakmıyorlar mı senaryoya? Tabii.
Yani artık onları düşününce.
Ben neler yaşadım diyoruz.
Ya yaşadık, gördük televizyonda işimizden gereği de.
Görüyoruz.
E sen de söylüyorsun, iyi bir dizi izleyicisin zaten. Görüyorsun hani hayatta bitmez dediğin neler bitti değil mi dizilerde?
Tabii canım.
Bitmez dediklerim bitmedi. Arka sokaklar hala bitmiyor yani.
Abi o benim emekliliğim.
Biter dedim bitmedi.
O benim emekliliğim oldu.
<laughs>
Öyle. Sigortalı başlasaydım o dizide her zaman gibi. Şu an emekliydim.
Bütün kuşaklar iz- bütün kuşaklar izledi o, o diziyi.
Sigorta sürem dolmuştu yani o diziye başlasaydım.
Tabii.
Bak X'ler, Y'ler,
Evet hepsi.
Ama işte bak şöyle de bir şey de var işte.
Z'ler ne varsa.
Hala bu kadar devam ediliyor çünkü seyrediliyor.
Evet.
Evet.
Bu da bir gerçek.
Ve, e, bak güzel bir dizi yani.
Bu da bir gerçek.
Her hafta başka bir konu işleniyor ya, o da çok büyük bir şans tabii.
Toplumsal mesaj da veriyor. Evet.
Peki Ayça Tekindor senelerdir görmüyorduk kendisini.
Ya çok severim.
sekiz sene sonra ortaya çıktı. Sizlere de hatırlatalım, üzerine konuşacağız. Senelerdir yoktu. Çekim açısı, evet Ece sen güzel bir şey söyledin. Söylesene.
Ya evet yani e, şimdi ön kameradan kendinizi çektiğinizde nasıl beğenmezseniz ben Ayça'nın normal koyduğu videoları, fotoğrafları görüyorum. Bodrum'a yerleşti galiba Ayça. Çünkü sürekli deniz paylaşıyor.
Evet.
Yani onu izleyince, takip edince e, moralim yerine geliyor. E, ve gerçekten kendini de bu sektörden böyle bir anda güzel de işler yaparken kendini uzaklaştırdı. Ve diyor ki anksiyetem tutuyor artık diyor, yani o e, şeyi yapamıyorum diyor. Si- E, duygu durumunu yöneti aslında hepimizin başına gelen şeyler.
Duygu durumunu yönetemiyorum. Evet.
Hepimiz alıp başımızı çekip de gitmek istiyoruz ama belirli bir düzenimiz var. İş hayatı devam ediyor, çoluk çocuk. Ondan dolayı aslında Ayça'ya çok da özeniyorum. İstediği hayatı yaşadığı için. Ee, birazcık kilo almış, çok hafif, çok azıcık. Ki onu da hemen verebilir. Ön açıdan çekildiği için de öyle görünüyor da olabilir ha.
Evet evet kesin. Bir de boğazlı kazak, kulaklık. Bu arada Bodrum'a yerleşmişti ama geri dönmüş İstanbul'a. Şimdi buraya adapte olacakmış.
Ay yerim ben seni.
Yeniden işler, bir şeyler yapacak herhalde.
Tabii.
İlk
Düşünüyor da herhalde.
Muhtemelen.
Okan'da mı görmüştük? Okan Bayülgen'le mi
Evet,
Evet, evet, evet,
keman
evet,
evet.
çalıyordu?
evet oradan.
Çok evet, o da tuttu.
Sonra Degaje diye bir şarkısı vardı. Hepimiz ezberledik. Tabii.
Çok enerjisi yüksek bir kız.
Sonra sonra Büyük Üstad Çetin Tekindor'un akrabalığı çıktı ortaya.
Akrabası, evet.
Evet.
Onlar bayağı, ama şey dediğin gibi bir anda ama böyle bir karar aldı, gitti.
Gitti.
Ama
Sahne beni yordu, şarkıcılık beni yordu diyor.
Bu Bodrum'dan niye taşındı acaba?
Hiç o kadarını bilmiyoruz.
belki de İstanbul'a belki de gene eskisi gibi hareketli bir şeyler yapmak istediği için gelmiş olabilir.
Olabilir. Yani insan, o tempoyu insan özlüyor bence bir süre
Belki bir teklif vardır geride.
İnsan görmek istiyorum demiş.
sonra.
Evet, Bodrum çok boş oluyor <laughs> kışın.
Bodrum e, ama kışın da artık çok kalabalık. İstanbul kadar olmasa da Yani yine çok kalabalık.
Bu son dönemde oldu. Bence bu şey gibi, mesela ben de bir yere gittiğim zaman bir şey itiraf edeyim. Ben İstanbul'u özlüyorum ya, kalabalığını, trafiğini bile özlüyorum bazen, yalan söylemeyeyim,
Trafiği bile özlüyorsun. Evet.
Özlüyor insan gerçekten.
özlüyorum yani.
Evet.
Taşı toprağı altın.
Bir gittim bir yere gittiğim zaman dönesim var yani buralara.
İstanbul'da ne kadar İstanbul'u yaşıyoruz tartışılır ama İstanbul'da olma duygusu bile bence bize iyi geliyor.
Şehir hayatını seviyorum, itiraf edeyim. Ben seviyorum. Ben İstanbul'u seviyorum, çok seviyorum.
En son ne zaman Topkapı'ya gittin mesela? Ne zaman Sultanahmet'e gittin?
Üç gün önce Topkapı'daydım.
Gerçekten mi? Bana bak yalnız, ben de nokta atışı.
Evet, üç gün önce Topkapı'daydım.
Evet.
Bir, tabii Çapa'ya gittim.
Helal olsun.
Bir dost, bir yakınımızı hastaneye benden yardım istedi. Orada bir tanıdık bulabilir misin diye bir hastalığı için Çapa'ya gittim de bizzat gittim oraya. Orada Çapa'ya gittim. Topkapı'ya da benim meşhur yerlerim vardır böyle. Devamlı görüştüğüm yerler.
Ay ben de biliyormuşum gibi şu an bunu yani.
Vallahi ben yani öyle bir şey oldu.
Aa, altıncı his galiba.
Ben hep giderim yani oraya.
Ben de tam ters köşe yapacağım derken halime bak, ne oldu?
Daha beter bizim editörümüz şimdi. Vallahi anlatıyorum. Olcay tutma beni. Sesimi kısmayın sakın, anlatacağım.
Ne oldu?
Bizim bir yakınımız diyor e, böyle çok böyle gürültüden artık şeyden trafikten her şeyden bunaldı, rahatsız oldu diyor. Köye yerleşti <laughs> diyor. Ve diyor evinde kiraya verdi burada diyor. <laughs> Köyden geri dönmek istiyor, dönemiyor. Evde kirada diyor. Orada da herkes diyor hani yaş olarak ileri, herkes <laughs> hasta.
Hı?
<laughs> Tövbe tövbe.
Aa, tövbe tövbe. Allah.
Ve geri de dönemiyormuş şimdi. Yani böyle şeyler de olabiliyor.
Kiracıya seslenelim.
Ben de şöyle bir
Kira
Rica ediyoruz çıkın.
şey, aynısı benim de bir arkadaşım yaşıyor. O da geri gelmek istiyor, gelemiyor. O da kiracı çıkmadığı için gelemiyor.
Ay işte
O davalık
Allah.
anladın mı?
oldular, o da.
Çok zor.
Yani.
Yani ama işte bu, ben de mesela Deha ile karşılaşmıştım, şarkıcı Deha.
Hı?
Ben demiştim böyle ya demiştim ben de Bodrum'a falan yer. Ay sakın dedim bak Tan oraya yerleşti, her gün sıkıntıdan beni arıyor, görüntülü konuşuyoruz sabaha kadar. Sakın dedi yani Tan geri döndü dedi. Sonra ben burada geri döndü dedim. Tan meğer tekrar Bodrum'a geri dönmüş.
Tanama sürekli konser için gelip gidiyordur bir de. Sen de dayanamazsın.
Evet.
Bodrum macerasına hiç girmeyece. Bir on beş sene sonra falan belki.
Ben,
on beş.
ben mesela bana çok şey geliyor hani
Ay, yarınımızı görürsek.
Gerçi o da doğru.
<laughs> tövbe tövbe ne iyi nice yarınlar görsen de.
Neyse ay sus şimdi, tövbe tövbe, Allah korusun.
Yani ben de şey vardır her zaman etrafımda oluyor. Yani var ya bir belli bir süre sonra Ege'ye gideyim şey.
Emeklilik hayatı.
Ben hiç öyle bir şey düşünmedim. Hiç öyle bir şey de ben İstanbul'da mutluyum.
Ben de hiç düşünmüyorum.
Burada olacağım.
Ben de.
Ya.
Ben de.
Seviyorum da ben burayı.
Bence de.
Yurt dışına da gitsem, bir yere de gitsem gene hala hep derim İstanbul'a döneyim.
Dönüş İstanbul olsun.
Kesinlikle.
İstikamet İstanbul.
Ben seviyorum trafiğini de, kaosu. Bir de benim biraz sosyal olduğum için yani benim böyle sen söyleyince değil mi Topkapı'ya gittim. Sen beni bilsen her gün Topkapı'da, Sultan,
Ne
Sen gece
Yedikule'de, Yedikule'de şeyde işte Serkan'ın da yanına giderim mesela Moda'ya.
güzel işte, geziyorsun demek.
Ben hep bir yerdeyim her gün.
Mehmetciğim neden yapabiliyorsun biliyor musun? Bekarsın ve çocuğun yok diye. Seni gerçeklerle yüzleştireyim tabii.
geceleri de akıyor.
Oradan gecelere de akıyor.
İşim gereği, gece işim gereği geziyorum haber bulmak için.
Tabii, tabii. Evet. Peki, haber bulmak için.
Doğru, bekarım. Bekarım doğru.
Şimdi o zaman ben sana...
<laughs> Bekarım.
<laughs>
Şey gibi oldu. Eskiden programlarda var ya, bekarım işte şu kadar maaş kazanıyorum, şöyle yapıyorum.
Evet, emekli
Sanki
Ev var mı, araba var mı
maaşın var.
ha, ev var mı,
Evet.
diye başlıyor. Tapu kadastro programına dönelim diye.
araba var mı? <laughs>
Emekli maaşın var mı? Bir de soru o.
Ha bir de bekarım diye konu iyi açıldı o zaman.
Emekli maaşın var mı? Tabii.
Ha, yani buradan e, aradığın
<laughs>
Sesleniyoruz.
özellikler ne diye <laughs>
Kadın olması diyor.
<laughs> Tövbe estağfurullah, dur.
Tövbe, tövbe. Bu bir şakaydı tabii.
Tabii ben sıradaki habere geçerek Mehmet'i kurtarıyorum.
Tabii.
Rafet El Roman'la ilgili bir haberimiz var. Hadi bakalım.